Kişi kendini sabote edebilir. Özellikle de stres anında aslında bilinçaltında şöyle de bir şey vardır. Haklı çıkmak için. Yani şöyle, ben sana dememiş miydim bak o gün böyle olacak diye. Dedim işte, oldu işte. Bu haklı çıkma şeması. Tamam. Farkında olmadan biz 6 yaşına kadar böyle şemalar oluşturuyoruz. İşte duygusal yoksunluk şeması, terk edilme, güvenilmeme, başaramama, o bu 16 tane. Haklı çıkma şeması çok ilginç. Bende vardır mesela. Onun üstüne bayağı bir farkındalığımı arttırmaya çalışıyorum. Haklı çıkmak için insan kaybedebilir ya da başarısız olabilir. Ben sana dememiş miydim bak Serkan? Oldu. Bak başardım. Neyi? Haklı çıktım. Hani o yüzden buradaki herkese sesleniyorum şimdi. Ben sana dememiş miydim demek için lütfen başarınızı, mutluluğunuzu, neşenizi, hayatınızı, geleceğinizi o iki cümle için harcamayın. <laughs> Uyanık olun. Çünkü bu haklı çıkma şeması bizi mahvedebiliyor. Ben dememiş miydim? Dedin, ne oldu? Al sana, başaramadık işte. Bu haklı çıkma şemasını kimden öğrendiklerine bir baksınlar. Bu iç konuşmalardan belli olur. Ben anneannemden öğrendim. Şöyle soracaklar. Diyecekler ki ben bu kalıbı öğrendiğim kişi bu konuda model almaya değer miydi? Bu her gün bir kelime farkında olmadan hayatlarını yönlendiren bir kelime için bunu yapabilir insanlar. Bu ciddi bir dönüşüm ve farkındalık yaratıyor. Bir duygu günlüğü yapsınlar. Benim seminerime katılabilecekler var, katılamayacaklar var. O duygu günlüklerine içlerinden sıkça geçen inanç kalıplarını not alsınlar. Sonra bu inanç kalıpları ne kadar işlerine yarıyor? Sonra bu inanç kalıplarını öğrendikleri kişi aslında yani ben mesela bak ben sana dememiş miydim ya dediğimde bak suratım ne oluyor bak bir bakın bana. Böyle bir şey yapıyorum. Bu ben değilim ki, bu anneannem. Anladın mı? Yani bu da anneannemin en sevmediğim mimiği üstelik. Farkında olmadan 6 yaşına kadar onu emmiş benim bilinçaltım. Onun yaşına yaklaştığımda da o çıkıyor. Daha da görünür oluyor. O yüzden bütün anne babalar, bütün öğretmenler lütfen farkında olmadan onlar gibi konuşuyor olduklarında bütün melimalılar, melimalıyla biten kelimeler öyledir, bu böyle yapılır, sağdan gidilir, sola dönülür, böyle derler, öyle derler. Yani direktifle şeyle biten, emirle biten böyle, melimalıyla biten bütün kelimeler ebeveyn kalıplarıdır. O ebeveyn kalıpları bizden, bizim değil, benim değil. Birinden öğrendim.
Ve işime yarıyor mu, yaramıyor mu? Birçoğu yarıyor olabilir, hala tutun ama birçoğu da yaramıyor. Değil mi? Artık yaramıyor. Tamam, yaradı, hizmet etti, bitti hizmeti. O zaman işime yaramıyorsa yeni kendimi yaratmak istiyorsam, biraz önce hani başlarken dedik ya, gençlerin ben kimim, ben kimim diye sorması için erken mi? Erken değil. Neden erken değil? Ben kimim? Yani işte neyden zevk alacağım? Ne beni mutlu edecek? Burada bak çok önemli bir şey başlıyor. Okul, eğitim ne? Eğitim. Yani ben okul ve eğitimde bir formasyon alacağım, şekilleneceğim ya. Kendimi nasıl şekillendirmek istiyorum? Çünkü hani diyorlar ya, biz buraya kim olduğumuzu öğrenmeye geldik yeryüzüne. Yo, ben buraya kendimi yaratmaya geldim. Ben bu dünya deneyimimde Banu'dan ne çıkartacağım? Ne çıksın, ne yaratmak istiyorum? Futbolcu mu? Şovmen mi? Şarkıcı mı? Bilim adamı mı? Matematikçi mi? Coğrafyacı mı? Tarihçi mi? Ne olsun, ne yaratayım ben bundan? Yani kendisini bir kişinin yaratma şansına sahip olduğuna dair inancının bu yaşlarda aslında içinde olabildiğini harekete geçirmemiz lazım. O yüzden anne babaların, öğretmenlerin sahici, sahiden, gerçekten, candan çocuklarla konuşuyorlarken merak ederek nelere ilgi duyduğunu, neden onu yapmak istediğini sorması lazım. O zaman gerçek sohbet olur. Gerçek sohbetin içinde de iyileştiricidir gerçek sohbet. Çünkü gerçek sohbette mesela sen bana Allah razı olsun ne yapıyorsun? Alan açıyorsun. Diyorsun bak buyur al, anlat. Alan açıyorsun. Bu beni anlatıyormuşum ama iyileştiriyor. Toparlıyor, zihnimi toparlıyor. Bir çocuğa da alan açarsanız, sırf çocuğa değil, eşinize de, kocanıza da, annenize de, babanıza bırakıp bir alan açın. Yani ne diyor bu gerçekten? Ha, çok güzel. Haydi. Alt yazısı ne? Teşekkür ederim. Alt yazısı ne? Altında ne diyor ya? Mesela Banu şimdi burada kıpraşıyorum da kıpraşıyorum. Burada tepiniyorum. Ne yapıyor bu kız ya? Neden bu kadar kıpraşıyor? Bana diyorlar ki çok bağırarak konuşuyorsun. Çok. Neden yapıyor bunu? Neden bak neden? Neden yapacağım? Çok anlatmaya, çok vermek istiyorum. Çok belki onu da istiyorum. Bunda zaman baskısı var. Mesela içimden hep diyorum ki zamanım var, zamanım var. Oh, buradan sonra ders yok, rahatsın, zamanım var. Omuzlarımı sıktığımı fark ediyorum. Onu da anlatırım. Ne? Yani buna duyusal keskinlik deniyor. Kalibrasyon. Bedende olmak. Kendi bedeninde olmak ve başkasının bedenini sürekli gözlem altında tutmak. Bu işte alan açmak için. Ben ne hissediyorum, o ne hissediyor.
Buraları yaşamaya başladıklarında insanlar ne okula giderlerse, hangi dersi alırlarsa zaten zevk alıyor olurlar ve her şey macera gibi olur. Deyip şöyle bir duralım istersen, ben de sana alan açayım. Buyur. <laughs> Biraz böyle şey oldu değil mi?
Aslında şöyle bir durum var. Ben bir yandan sizinle konuştuğum yorumları da açmıştım. Tekrar açacağım. Çünkü bir ara farklı yazışmalar oldu.
<laughs>
Ben kapattım. Belki katılımcılarımızın bununla yönelik sorunları da olabilir. Onları da alabiliriz.
Tamam, olur.
Bu zaman algısıyla ilgili bahsedeceğim demiştiniz Banu Hocam. Yani bu sınava hazırlanmaya yönelik zaman algısıyla ilgili. Onlara yönelik bir paylaşımı gerçekleştirebilir miyiz?
Olur, memnuniyetle. Şimdi ben timeline terapi diye bir şey var. Zaman çizgisinde yürüyoruz terapi. Yani ayakta yapılıyor bu illaki.
Hı hı.
Bu işte 15 günlük şeylerde onu da yapacağız.
Hı hı.
Sen bana geliyorsun, diyorsun ki işte Banucuğum hani bir sıkıntım var. İşte böyle terapi gibi yaptığımız seanslarda asla biz konuyu sormayız.
Hı hı.
Konu ne? Çünkü neden? Neden diye sormayız. Çünkü neden kişisel gereksiz yerler açar. Çak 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 çak. Muhabbetlerde, sohbetlerde neden kıymetlidir? Ama terapide, yani bizim yaptığımız işlerde diyeyim öyle olsun.
Hı hı.
O gereksiz yerlere götürür. O yüzden içerik önemli değil. Diyorum ki Serkan, nerede hissediyorsun o bana getiren, iyileşmesini istediğin şeyi bedeninde nerede hissediyorsun diyorum.
Hı hı.
Sen diyorsun ki işte şuramda hissediyorum. Sonra diyorum ki sana, böyle duruyoruz ayakta yan yana. Geleceğini göster.
Hı hı.
Sen işte gelecek nerede bakıyorsun? Genellikle insanlar önünde gösteriyor. O önümüzdeki geleceğe nasıl yürürüz, nasıl gideriz diyorum.
Hı hı.
İşte yürüyerek diyorsun. Bazıları nasıl yürürüz bilmiyorum diyor falan. Çünkü bazıları gelecek nerede dediğimde geleceği gösteremiyor ya da havada gösteriyor. Ya da diyor şunun arkasında diyor. Yani geleceği göremiyor. Ya da sağda solda gösteren, havada gösteren var. Geleceğini önüne almak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu bizim zihnimizde bilmeden bir temsil. Geleceğin önünde olursa hani ilerleyebiliyor olduğunu anlayabilirsin. Yukarıysa uçamadığın için kendini kötü hissedebilirsin gibi. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Hı hı.
Gelecek arkamda, işte gelecek ne renk? İşte sarı, pembe, altın rengi olsa nasıl? Aa, daha güzel olur. Güneş parlasa aa, daha güzel olur. Geleceğin resmi değişiyor.
Hı.
Sonra geçmişe diyorum, geçmiş nerede? Arkamda ne renk diyor? İşte gri diyor. Siyah diyor. Belli ki iyi değil yani. Ya da diyorsun ki kırmızı, kırmızıysa eyvah yine bir şeyler yani. İşte daha böyle eflatun olsa aa, daha iyi falan. Sonra o vücudunda hissettiğin şey nerede? Şuramda diyorsun işte katı vesaire. Gidiyoruz oraya geri geri. Geri geri gidiyoruz yan yana. Ben seni diyorsun ki aa 7 yaşımda var, 8 yaşımda var. Var ya oralarda hala var. Sen hiç bilmiyordun. Bakıyorsun 6 yaşında yok.
Bir 6 yaşında duruyoruz. 6 yaş ne renkti? Diyorsun ki işte koşuyordum, oynuyordum, işte cik cik harika zıplıyordum. 7 yaşta bir şey yok, 6 yaşta bir şey yok. Bazıları 3 yaşında bile var. İşte onu bir kaydediyoruz. Çapa atmak deniyor ona. Vücudumuza bir hiçbir şeyin olmamasını, o neşeyi bir öğretiyoruz.
Hı hı.
Çünkü vücut öğrenirse, bak şimdi zıplıyorum. Utanmıyorum da zıplamaya. Başkası utanıyor. Ne zıplıyorsun? Anladın mı? Niye utanacağım? Çocukken zıplıyordum. İçimdeki çocuk ya da canlılık zıpla zıpla. O zıplama enerjisini kaydediyorsun. O önemli çünkü o senin canlılığın. Tamam. Sonra biraz yürüyoruz. 7'de diyorsun başladı Banu. Orada böyle aynısı değil ama benzer bir şey oldu yani.
Hı hı.
Tamam, gel şimdi çıkalım. Meta düzeye çıkıyoruz. Yani senin içinde değilsin artık. Olayın dışına çıkıyoruz. Bakıyorsun kendine zamanda. Diyorsun ki işte Serkan şurada doğmuş, şurada 5 yaşında, 7 yaşında, 10 yaşında, 100 yaşında. Şimdi kaç yaşındasın?
42.
Ya işte ne bileyim 20 yaşında bu, 30 yaşında bu. Kendini görüyorsun. Sonra 40-42'de duruyorsun. Görüyorsun. Diyorum ki şimdi 42 yaşındaki Serkan olarak hadi gel şu 7 yaşındaki küçük çocuğun yanına gidelim.
Hı hı.
Gidiyoruz küçük Serkan'ın yanına, oturuyorsun sen. Serkan diyorsun ki işte bak bu yükleri boşuna taşıyorsun annenin de. İşte onunla bir şey yapıyorsun. Bak ne güzel, yakışıklı delikanlısın. Senin geleceğin çok güzel öğretmen. Herkes seni çok sevecek, şunlar olacak. Ona şey yapıyorsun böyle. Anladın mı? Çocuk oh be diyor.
Evet.
Hakikaten ya bir rahatlıyor. Sonra onu tutuyoruz, 42'ye getiriyoruz seninle beraber. Sarılıyorsun. İlk defa kendine şöyle bir sarıl bak kendine. Buradaki bizi izleyen kaç kişi var?
Evet.
Bayağı insan var. Bir sarılsın şöyle omuzlarını. Oh! Bana da sarılıyor gibi yapın.
Yo, herkes evet.
Omuzlarım ağrıyor son zamanlarda. Burada çok sıkıyorum. Ha. İlk defa diyor kendime sarıldım diyor gelen. Hiç sarılmamış. İşte kendini hiç sevmemiş. Ay benim burnum varmış. Sen sev bak burnunu. Bak burnun var. Serkan'ın burnu var. Saçı var.
Evet.
Senin değil mi?
Aynen evet.
Ha. Şimdi diyorum ki hadi gel, nasıl hissediyorsun? Oranda o his var mı? Bakıyorsun yok. Ya da azaldı diyorsun. Haydi gel diyorum 42'yiz ya, gel 43'e gidelim. Gidiyoruz. Ah 43'e gittin. Nasıl? İyi ya. 44 çok iyi. 45 daha iyi. Burada ben bahçe var. Yürüyoruz 45-46. Buraları daha iyiymiş. 70'e gidiyoruz, 80'e. Sonra gel diyorum bir dönelim Serkan'cığım işte 70'tesin mesela. Şu 42 yaşındaki çocuğa bir konuşalım. Sen gitmişsin ya 80'e 70'e.
Aha.
Bakıyorsun o zamanki şu anda yaşadığın sıkıntıyı yaşıyorsun. Hani ne hissederdin?
Evet.
Diyor ki ha anladın ha.
Diyorsun ki ben ne salakmışım ya.
Aslında bu keşke böyle yayında değil de böyle sizin yanınızda olup yapmayı da çok isterdim bir yandan.
Ha. Yapmış kadar olduk, içine girdiniz, ne güzel.
Aynen.
Zaten bunlar ne kadar herkesin başka şeyler. Yani bunu tabii yaparsak oluyor. Çünkü beden biliyor Serkan. Hani şimdi ben anlattım. Anlatınca olmuyor. Yürürsek oluyor. Anlıyor, beden öğreniyor. Geri gidince geri gidiyor. O kadar ilginç ki beden her şeyi biliyor. Bedeni iyileştirdiğimizde zaten her şey geçiyor. Harika bir şey oluyor. Dolayısıyla bu seminerde işte hani 15 gün neden?
Zannederim.
Her gün her gün beden öğrensin istiyorum. Onun için böyle her gün diye konuştuk, yapalım dedik. Yerleşsin ki o gün artık refleks olsun. Rahat bir seminer şeyde, sınavda her şeyi ne çalıştılarsa koyabilsinler ortaya.
Ha, ne güzel.
Evet.
Zihin modellemesi üzerine çalışıyorsunuz hocam. Buna yönelik programlar oluşturuyorsunuz.
Evet.
Programın birazcık içeriğinde neler var? Yani nasıl çalışmalar yapıyorsunuz? Bundan yararlanmak isteyenler nasıl çalışmalar yapabilir? Biraz bununla paylaşımı gerçekleştirsek hocam.
Olur. Mesela hani Formula 1 yarışçıları şey yaparlarmış. Birkaç gün o piste gidiyorlar. İşte arabayı kullanıyorlar, yürüyorlar belki. Sonra her gece yarışa kadar hangi virajda vücutlarıyla ne kadar eğilecekler? Gaza mı ne kadar basacaklar? Frene ne kadar basacaklar? Her gece zihinlerinde yaratıcı imgeleme deniyor buna.
Hı hı.
Virajları, düz yolu defalarca o pisti tekrarlıyorlar zihinlerinde. Çünkü bilinçaltı gerçekle gerçek olmayanı ayırt edemez.
Hı.
Bununla ilgili BBC'de çok güzel bir Get Smart, Akıllan diye bir film var. Bütün herkes izlesin. Sporcuların bunu nasıl yaptığı ile ilgili. Biz şey yaparız mesela, şöyle dön deriz. Dönsün herkes. İşte bir yere kadar döner. Sonra gözünü kapat. İşte biraz daha ileriye döndüğünü hayal et. Bir bakarsın çok daha fazla ileri dönmüşsündür. Aa der, hiç beklemiyordum. Bunu yapsınlar mesela ayağa kalkıp. Ona bir şey gömdüğünde o artık onu gerçekleştirmek üzere harekete geçer.